Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda Dünya Gücü Osmanlı Devleti'nden bahsedeceğiz. Dünya gücü demişken Fatih Sultan Mehmet'ten bahsetmemiz gerekir. 1451-1481 yılları arasında hükümdarlık sürdürmüştür. Siyasi gelişmelerine bakacak olursak İstanbul'un fethi, 1459 Amasra'nın fethi, 1461 Trabzon Pontus Rum Devleti'nin fethi, 1456 İmroz, Taşoz ve Bozcaada'nın fethi, Eflak, Boğdan, Sırbistan ve Kırım'ın fethini söz etmemiz gerekir. Sosyal gelişmelere bakacak olursak ise ilk kez altın para basıldı, Sahn-ı Seman Medresesi açıldı, Kanuni Ali Osman hazırlandı, kardeş katli yasası getirildi ve culus dağıtımı ilk defa Fatih Sultan Mehmet döneminde dağıtılmaya başlandı. Ardından 2. Beyazıt'a bakalım. 1481-1512 yıllarını ele alacağız. Bu dönem genel olarak arkadaşlar Cem Sultan olayından dolayı fetihlerin durduğu bir dönemdir. Cem Sultan olayı bir iç sorunken dış sorun haline dönüşmüştür. Temel amacı Şiiliği yaymak olan Şahkulu ayaklanması bu dönemde merkezi otorite zayıfladığı için güçlükle bastırılmıştır. Yavuz Sultan Selim dönemine bakalım. 1512-1520. 1514'te Safeviler ile Çaldıran Savaşı yapıldı. Böylece Doğu Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiş oldu. 1516 ve 1517 yılındaki Mercidabık ve Ridaniye Savaşları çok çok önemlidir. Bu savaşlarla Memlükler mağlup edilmiştir. Ridaniye Savaşı'nın ardından zaten Memlüklere son verilmiş ve Mısır fethedilmiş oldu. Ridaniye Savaşı'nın sonucuna bakacak olursak halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçti. Böylece Osmanlı Devleti teokratik monarşi anlayışını benimsedi. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Baharat yolunun denetimi Osmanlılara geçmiş oldu. Kanuni Sultan Süleyman dönemine bakalım. Canberdi Gazali, Ahmet Paşa, Kalender Çelebi, Baba Zünun ayaklanmaları bastırılarak kısa sürede merkezi otorite sağlandı. 1526 yılında Mohaç Meydan Muharebesi ile Macarlara son verildi. 1535'te ilk kez Fransa'ya kapitülasyonlar verildi. 1538 yılında ise Haçlılar ile Preveze Deniz Savaşı yapıldı. Böylece Akdeniz Türk Gölü haline gelmiş oldu. Trablusgarp yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde fethedildi. İran ile Amasya Antlaşması imzalandı.
Son olarak Sokullu Mehmet Paşa dönemine bakmaktayız. 1564-1579 Sakız Adası fethedildi. 1570'te Akdeniz ticaretine hakim olmak amacıyla Kıbrıs fethedildi. 1571'de Haçlılarla yapılan İnebahtı Deniz Savaşı'nda başarı sağlanamadı. Don Volga Kanalı, Süveyş Kanalı ve Karadeniz Marmara Kanalı projeleri hazırlandı. Fakat bu projeler hayata geçirilemedi. Osmanlı Donanması, İnebahtı Deniz Savaşı, Navarin Olayı, Çeşme ve Sinop baskını olmak üzere 4 defa yakılmıştır. Bu haftaki dersimizde dünya gücü olan Osmanlı Devleti'nden bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.